Değerli kardeşim, ölümünden sonra yaklaşık 30 dakika içerisinde vücudunda refleks diye bir şey kalmayacak. Gevşeyen kasların yüzünden ağzın ve göz kapakların açık kalacak. Boşaltım sistemin tamamen gevşeyeceği için senden idrar ve sperm akıntısı oluşacak. Ölümünün gerçekleşmesinden 24 saat sonra vücudun çürümeye başlayacak. Solunumun durması bakteriler için kaçınılmaz olacak ve bakteriler vücudunda çalışmaya başlayacaklar. İlk çürüyen organların ise gözün, beynin, miden ve bağırsakların olacak. Cesedin şişman ise daha çabuk çürüyecek. Ancak bebekler ve tuzlu suda boğulanlar daha geç çürüyor. En geç çürüyen organların ise kalbin, mesanen, böbreklerin, eğer bayan isen rahmin olacak. Rahmin çürümesi aylarca sürecek. İlk çürüyen yerin olan miden ve bağırsaklarında bakteriler yoğun çalıştıkları için hızla gaz ortaya çıkacak. Bu gaz karnının şişmesine sebep olacak. Derinin üstü yanık gibi su toplarken vücudunda biriken sülfür yüzünden rengin siyaha dönmeye başlayacak. Seni gömdüklerinde ise mezarından gelen sesler çürüme sürecinin başladığını haber verecek. Günden güne şişen karnın patlayacak ve göğsün çökecek. Bu olay mezar üstünden duyulabilecek kadar sesli olabiliyor. Yaklaşık 40 gün sonra kasların kemiklerinden sıyrılıp dökülmeye başlayacak. Ortalama 4 yıl sonra tamamen bir iskelet halini alacaksın. Ve senden geriye ileride tamamen yok olacak kemiklerinden başka bir şey kalmayacak. Rabbin şöyle buyuruyor: Her nefis ölümü tadacaktır. Sonunda bize döndürüleceksiniz. Peygamberin şöyle buyuruyor: Ağızların tadını kaçıran ölümü çokça hatırlayın.